PlayStation alıyor musun abi?
PlayStation dört aklına fiyat varmış, hiç çıkarmadan. Çantayı koy, ağırlık yapmasın istersen.
Aslında ben
Normalde ben çantada pazarlık yapıyorum hemen. Çantadan çıkartmıyorum zahmet olmasın diye ama bu sefer sana özel bir deneyelim şansımızı. Kol kaç tane?
bu kol orijinal değil. Bunun da şu ikisinden birisi bozuktu.
Kalın kasa, temiz kullanmışsın. İlk kullanıcı sensin.
Ee, yok bir tane çocuktan almıştım.
Temiz kullanmış arkadaşlar.
Değil.
bin iki yüz versiyon bir terabayt mı?
Bir terabayt bu.
Aklına fiyat var mı bunun için?
Kadıköy'de bir yere sormuştum. beş bin demişti ama hiç gitmedim. Telefonla dedim.
beş bin.
Aynen.
beş bin güzel teklif aslında. Fena teklif değil. Kol da bozuk. Yan sanayi kolum var. beş bine satabilirsin esnafa. Ben beş bin almamayı tercih ederim.
Kaç alıyorsun sen?
Bir mesaj atayım mı <laughs> bir arkadaşa?
Tamam.
Bunu alıp esnaf vereceğim çünkü bunu satmayacağım. Bu arada beş vermişler. Altına vermenin bir anlamı yok zaten. Zaten beş bin lira teklif vermişler.
Ya beş diyor telefonda dedi şimdi götürürsem oraya. Farklı bir fiyat söyledi.
Götürünce en fazla koldan dolayı uçar. Cihazın temiz görünüyor. Cihazın içi açılmamış. bir terabayt mat kasa, fiyat bundan düşemez. Fiyatı en fazla bundan düşer. Bununla da zaten tamamlarsın. Ben bunları satmıyorum. Hediye ediyorum mesela. Bununla da tamamlarsın. Ya beşin altına düşmez. Bence beşe ver gitsin bu ya. Çünkü ben beşe bunu alırsam senaryoyu kurayım sana. Ben yine arkadaşa mesaj atayım bu arada. Şimdi ben beşe bunu aldığım zaman kasayı dört dört iki yüze esnaf vermeye çalışacağım. Şunlar bana yedi yüz elliye gelecek. Bozuk kol götürsem beş yüz altı yüz lira masraf yapacağım. yedi yüz elliye gelecek bu bana. Bir beş yüz lira masraf yaparsam bin iki yüz elli. Kolu iki bine sattığım zaman yedi yüz elli kordan kazanacağım. Hatta versiyon bir mi iki bin? iki binden satsam satabilirim.